Merhaba arkadaşlar. Bugün yine Baron'la rutin yürüyüşümüzü yaptık. Pamuk'la karşılaştık. Her zamanki gibi güzel güzel oyun oynadılar. Ama sağ olsunlar parktaki çocukların korkmadığı köpekten kadınlar korktuğu için ufak bir olay yaşadık. Ama o görüntüleri ee, kayıt altına almadım. Kanala yakışmayacağı için, üslupsuz insanlar oldukları için. Videoya geçmeden önce e, videoları beğeniyorsanız, eğer zevkinize uygunsa, size güzel vakit geçiriyorsa, geçit, geçirtiyorsa e, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolara like ve yorum atmayı unutmayın lütfen. Ayrıca tekrar hatırlatmak istiyorum. Videoları mümkünse zaten uzun değil, en fazla on on beş dakikalık videolar. Videoları sonuna kadar izlersek e, dakika açısından, dakika doldurmam yani saat doldurmam açısından bana faydası çok. E, teşekkür ederim herkese. Bu zamana kadar abone olan, e, videolarımı izleyen, yorum yapanlar, e, abone olmayıp izleyenler de dahil. Çünkü abone olmasa bile en azından dakika olarak, saat olarak bana katkıları oluyor yine de. Abone olup olmamaları tabii ki kendi tercihleri. Neyse, daha fazla uzatmayacağım. Hadi videoya geçelim.
Dur ya, ben bir önceki ayda mı, üçüncü ayda mıydı odun almıştım abi? Evet, evet. Var, gördün mü onu?
Bak top aldı. Hani almıyordu top?
Ne kadar yaptı toplam?
Aldı bıraktı o kadar.
Al. Bak.
Baronun kokusu var diye mi acaba?
Hani top oynamıyordu?
Dördüncü aya
Vallahi oynamıyor.
Ha?
fatura ayarlayamaz mısın ya?
Gördün mü?
Şimdi baronun ağzında bir şey var diye alıyor. Hiç gözü görmez normalde.
Ben var diye biliyordum. Ha bir de makine sattık.
Heh, aynısını yaptı bak.
Hayır hayır makine
Aynısını yapıyor. Kıskançlığından bilmiyorum.
Aynısını yaptı.
makine sattık ya abi.
Baron şişeyle oynuyor diye. Baron topun nerede? Koş topunu al koş.
Biliyorum.
Nerede topun?
iki bin lira mı diyor?
Yoruldun mu oğlum?
iki bin lira K D V ödeyeceğiz. Tamam abi. Gelir vergisi ne kadar çıkacak abi?
Ha, biraz oynat işte bakayım. Al, al pamuk.
Gitmiyor ki, bitti ilgisi.
O zaman sıkıntı olur ya.
<laughs> Buldu oyunu.
Bayağıdan kastın tahmini.
Bak şimdi hiç bırakıyor mu?
<laughs> Bilerek yapıyor.
Aslında çok zeki köpeğim var da işte. Sen eğitemiyorsun.
Ben eğitemiyorum.
Çok akıllı bir şey aslında.
Ama ben çözemiyorum ki nasıl oynar, ne yapar.
Ee, onun gelişini göstersek falan.
Normalde oynamıyor topla mesela. İlk defa bir topla oynuyor şu an.
Stopaj.
Baron topunu mu aldı oğlum? Hani top nerede?
Hmm.
Baron?
Umrunda bile değil.
Hani top? Hani top?
Ben de onun için ama yüz bin içinde o düşürdük.
Ha?
Hadi şimdi olsun. Heh, gördüm.
Aha.
Anladım.
Şşt, Baro bak benden.
Anladım.
Oğlum. Baro.
At sen bir bakalım alacak mı?
Pamuk.
on binden fazla ayarlarım ya beşinci aya. Bu aya mı?
Bir gözü baronda ama gelsin oynasın diye sırf. Bak.
Bak.
<laughs> Koş topu al topu.
Vergileri, vergi, vergilerimizi şey kredilerimizi işledim mi? Esnaf.
Pamuk. Baro. Pamuk.
Sana bir ara gönderdim, bir bakarsan. Vergileri bir işte. Başka ne var? Faizleri işte abi.
Pamuk bilerek yaptı zaten baron gelsin diye.
Oynasın diye da.
Evet.
Ya iki bin
Şimdi bak ikisi de topu bıraktı. Ulan bir tut kuyruğunu asıl bir.
bu aya gelir muhtemelen. Bu ay ya da altıncı aya bir makine alışı olacak.
Bir salla şöyle.
Bir şey yapmıyor ki, kavruyor bırakıyor.
Aynen.
Anladım. Dör, dördüncü aya stopaj yapsak yok. Ge- gelir vergisi gelir vergisi diye diyorum. Gelir vergisini Tamam. K D V iki lira önemli değil. iki liraysa önemli değil. Makineden dolayı değil. Ama sen
Ha, tasmasını tuttu bak.
Aa! <laughs>
tamam.
Onu zaten pamuk kemire kemire bir hal yaptı.
Ama ama şeyde e, bu ay son gün ayarladıydım ya, stopaj çıkacak. Bu ay
Baro
Baron direkt bacağa
çıkmadı o.
tasmasını almaya
saldırıyor ya.
O işte şeyden kaldı.
Direkt bacak.
Doberman'la oynuyordu ya, boyu yüksekti.
Ben bir dakika.
Uzun diye.
Bu ay sadece K D V mi ödüyorum?
Yetişemiyordu boynuna falan.
<laughs> Tasmayı.
Mecbur bacaktan alttan kavrayıp kafasıyla fırlatıyordu onu.
Direkt böyle yerden giriyor
Bak bak.
Bu aya bulurum.
bacağına, evet. <laughs>
Beşinci aya bulurum. Tamam.
Pamuk tam kış dostu
Abi yüzde sekiz olmadan da alacağım ben. Sen onu geç. Evet. Ben, ben sorduğum olay şu.
Baron hadi gel. Gel bu tarafa oğlum.
Bu ay sadece K D V çıkacak. Stopaj çıkacak. Tamam. Gelir vergi çıkacak.
Heh, ez oğlum onu. Ez. Ez oğlum onu. Ne güzel yattınız bak.
Ne ne topu verir ne de ı, oynamayı bırakır.
Kızsa kızardı topunu alıyor gibi.
Yok yok. Nisan, Mayıs, Haziran. Gelir vergisi, gelir vergisi üç ayda birden mi?
Baron ben gidiyorum. Aferin. Aferin oğluma. Tamam bu tarafa gel.
Tamam. Bu ay ben sadece şey K D V ödeyeceğim.
Gel böyle.
Gelir vergisi ödeyeceğim mi? Tamam.
Baron gel hadi. Koş. Ben gidiyorum oğlum. Gel. Aferin.
Abi biz geçiyoruz.